Bu zamanın en büyük problemlerinden biri olan dikkat eksikliği problemi üzerine konuşacağız. Birçok öğretmenin, hatta ebeveynin çokça şikayet ettiği, hocam ya arkadaşlar bu çocukların dikkati ne olmuş böyle? Tabii öyle olur, işte ekran süresine dikkat etmezlerse, sürekli tablet başındaysa bu çocukların dikkati hep dağılır. Dikkat dağınıklığı eskiden beri vardı. Belki bu süre son zamanlarda biraz düşmüş olabilir ama bu bir gerçek ki çocukların dikkati zaten çok uzun süreli değildir. Çocukların dikkati çok kolay dağılabilen bir şeydir. Bir renk, bir hareket, bir ses, bir duygu çocukların dikkatini çok rahat bir şekilde dağıtabilecek bir şeydir. Sınıfa ilk girdiğiniz zaman bir sessizlik veya birçok şikayetle karşılaşabilirsiniz. Bu yeni bir kişinin ortama girişiyle birlikte ona odaklanılmasından kaynaklanan bir dikkattir aslında, kısa bir süreli veya bir şikayet varsa bu şikayete odaklanmak, acaba ne olmuş dikkatidir. Tabii bu dikkat çok uzun süreli değildir. Gelenin veya şikayetin ne olduğu anlaşıldıktan sonra artık bu dikkat reddedilmeye başlanır. Yani artık dikkat edilmez. O yüzden ilk girdiğiniz andan sonra dikkatin sağlanması tamamen sizin sorumluluğunuz ve kontrolünüz altındadır. bir iki dakika şu ders işleyeceğiz, bunu yapacağız diye belirttikten sonra o dikkati tahtaya odaklamak tamamen sizin planınızla alakalı. iki dakikalık ders anlatmaya başladığınızda camdan bakan bir çocuk, aa şu kuşa bakın, en sevdiğim kuş. Aa öğretmenim martının burada ne işi var? Öğretmenim kuş diğerini aşağı itti diye veya sınıfın ortasında birisi Iy, Ali burnunu karıştırma iğrenç diye bir tepki verdiğinde bütün sınıfın dikkati bir anda dağılır. Aslında bunun nedeni çocuklar kaynatıyor değildir. İlkokul çocukları kaynatmayı çok bilmezler. Bu daha çok ortaokul ve lise seviyesinde olur. Belki dördüncü sınıfta biraz düşünürler. Ama ilkokul seviyesinde tamamen çocukların zihinleri artık sıkıldığı için o dersten. Çünkü zihinler ilkokul seviyesinde maksimum on on beş dakikalık bir dikkat sağlayabiliyorlar. Ama bu şu demek değil ya, bu çocuklar oturuyorlar on beş dakika boyunca dinleyebiliyorlar. Hayır, bu çocuklar maksimum iki üç dakika odaklanıyorlar, sonra zihin ısınıyor gibi düşünebilirsiniz. Zihin ısındıktan sonra bir soğuma süresi lazım o çocuğa. Ne yapıyor? Çevresine bakıyor, arkadaşı burnunu karıştırıyor, dışarıda bir kuş uçuyor. Aa öğretmenimin kolyesi ne güzelmiş. Beyin burada soğuyor. Bu soğuma sağlandıktan sonra sizin o dikkati tekrardan geriye almanız gerekiyor. Bunun bilincinde değilsiniz. Aa Ahmet dersi çok kaynatıyor, Ayşe hiç dinlemiyor düşüncesine kapılabilirsiniz. Burada bizim bahsettiğimiz on on beş dakikalık süreç aslında bu iki üç dakikaların birleşimiyle toplamda kırk dakikalık bir ders boyunca bir çocuk on on beş dakika size odaklanabiliyor. Peki bu çocukların dikkati nelere dağılıyor? Gürültü, açlık, işte fiziksel bir rahatsızlık sırası rahat ettirmiyordur, duygusal bir stres, ödevini yapmamış olabilir, birazdan ödev kontrolü olacaktır veya çıkarken anne babası kavga etmiştir veya annesi ona kızmıştır okula gelirken. Bunun stresi, aşırı soyut anlatım. Bu öğretmenlerin mesela çok dikkat etmesi gereken bir şey. Konu ne kadar soyuta doğru ilerlerse çocuk o kadar çabuk sıkılmaya ve kopmaya başlar. Ayrıca zorlaştırılmış anlatımlar. Konuyu ne kadar basite tutarsanız, herkesin anlayacağı düzeyde tutarsanız çocuklar o kadar kolay anlamaya başlar.
Ve görsel ve işitsel bir karmaşanın olması. Örneğin okulunuzun çevresinde bir inşaat yapılıyorsa doğal olarak siz dahil birçok kişinin dikkati dağılır. Veya siz ders işlerken bir çocuk gürültü yapıyorsa bu da çocukların dikkatinin dağılmasına neden olur ki bunlar herkesin bildiği şeyler. Şimdi burada bizim asıl öğretmenler olarak dikkat etmemiz gereken şey, biz bu dağılan dikkatleri nasıl verimli bir şekilde tekrar toplayabiliriz? Şu ana kadar cebimize attığımız bilgiler şunlar. Dikkatler iki üç dakikada bir dağılıyor ve bu dikkatlerin iki üç dakikada bir toplanması lazım. Ha bu demek değildir ki dikkatler iki üç dakikada bir koro halinde dağılıyor. Hayır. Bir arkadaşın dikkati dağılırken diğer arkadaş çok odaklı olabilir. Bizim öğretmenler olarak tabiri caizse şahin gözlü olup hangi çocuğun dikkati dağılmış, hangisininki tahtada onu bilmemiz gerekiyor. Peki burada dikkati dağılan çocuğu nasıl derse tekrar odaklayacağız? Öncelikli olarak ona ismiyle hitap edip konuyu anlatırken bir baktık, işte örnek veriyorum Ali'nin dikkati dağılmış. Hemen Ali'ye doğru dönüp Ali bu konuda sen ne düşünüyorsun şeklinde onun ismiyle hitap ederek dikkatini sağlayabiliriz. Her dikkat dağınıklığı bir rüya gibi böyle tamamen sınıftan kopma şeklinde olmaz. Bazı dikkat dağınıklıkları hafif olur, bazıları daha ağır bir şekilde sınıftan kopma halinde olur. Daha ağır sınıftan kopmalarda da etkinliklere çevirebiliriz. Örnek veriyorum, matematikte toplamayı anlatıyoruz. İşte küpleri çıkarabiliriz. Bu küplerle, modellerle toplama yapma etkinliğine geçtiğimizde özellikle çocukların dikkati ciddi anlamda bu tarz fiziksel etkinliklere kayacaktır ve birçok kişi bu etkinliğe odaklanmaya başlayacaktır. Anlatımlarımızı daha sürprizli, daha heyecan verici bir hale getirmek, bakın şimdi ne olacak diye merak uyandırmak birçok çocuğun dikkatini anlattığınız konuya da odaklayabilir. Çünkü çocuklar heyecanı, aksiyonu ve etkinliği severler. Veya arkadaşlarımıza ufak yarışmalar, bakalım kim bilecek, hadi bu kadar puan, hadi bunu bilene koca bir aferin gibi ödüllendirme sistemleriyle de dikkati çekebiliriz. Tatlı bir rekabet ortamı oluşturmak da dikkati ciddi anlamda derse odaklayabilir. Toparlayacak olursak bizim yapmamız gereken şey aslında şu: kesinlikle ders anlatırken ya hemen anlatayım da aradan çıksın, daha sonrasında kalan süreyi de etkinlik yaparız şeklinde bir anlatıma kesinlikle düşmememiz gerekiyor. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi dikkatler on dakika anlatayım ondan sonra zaten dikkatleri dağılıyor şeklinde ilerlemiyor. Dikkatler iki üç dakikalık çocukların, o yüzden bu iki üç dakikalık sürelerde dikkat toplamamız gerekiyor. Araya etkinlik sıkıştırmamız, daha sonra konu anlatımı gerekirse devam etmemiz gerekiyor. O yüzden on dakika anlattım, ondan sonra hadi etkinliğe geçelim çok sağlıklı olmayabilir. Ama tabii ki de sınıfınızın ve çocuklarınızın potansiyelini gözlemleyerek bunları ilerletmeniz gerekir her zaman. Dikkati bir lastik yöntemi gibi uygulayabilirsiniz. Dikkati çek, daha sonra bırak. Dikkati çek, bırak. Tıpkı lastiği çekip bırakmak gibi. Çocuğun dikkatini çekiyorum. iki üç dakika sonra o dikkat tekrar gidiyor, tekrar çekiyor. Dikkati çekiyorum, tekrar gidiyor gibi bir döngü halinde o dersi bitirebiliriz. Daha sonrasında baktığınız sınıf dağılmaya başlıyor. Dikkatler dağılmış, gözler pencereye kaymış. Hemen ufak bir espri, ufak bir takılma, ufak bir hikaye, ufak bir heyecan. Bunları araya ekleyerek çocukların dikkatini çekebilirsiniz. Şimdi sonuç olarak şuraya varabiliyoruz. Çocukların dikkatinin dağılması çok normal.
Bu çağın da maalesef bir dezavantajı tablet, işte yiyecekler, bunların da birleşmesiyle çocukların odak süreleri daha da düşmüş durumda. Ama bu şikayet edilecek bir durum olsa da şikayet etmeyle düzelmeyeceğini de elbette biliyoruz. Bizim yapmamız gereken şey ki her zaman yapılması gereken zaten buydu. Bizim çağımızda da dikkatimiz dağılıyordu. Öğretmenlerimiz yine aynı yöntemi uygulayarak dikkatimizi sağlayabilirlerdi. Ne kadar yaptılar o ayrı bir konu. Ama bizim yapmamız gereken şey şunu farkında olmamız gerekiyor. Çocukların dikkatleri iki üç dakikada bir dağılır. Bizim bu dikkatleri iki üç dakikada bir toparlamamız gerekir. Dikkat lastik gibidir. Çekeriz. Daha sonrasında dikkat tekrardan dağılır. Öğretmen olarak yapmamız gereken şey zaten çocukların dikkatini tahtada veya bizde veya o etkinlikte tutabilmektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.